Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün kuşlarımıza eşe atacağız. Hatta şu ışığı da bir yakalım. Ledlerle gayet güzel oluyor aslına bakarsınız ama şöyle böyle aydınlık olsun. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben dayanamadım. Normalde bekletecektim. Ee, yani biliyorsunuz ben normalde e, iş saatleri içerisinde çok da fazla vaktim olmuyor. Eve de geç geldim mesela bugün. Ee, yaklaşık yani dokuzda mıydı, onda mıydı, neydi, evdeydim ben. O nedenle e, şu anda da geç bir saatte çekiyorum. Geç bir saatte de eşleme yapacağım. Yani mesela şu kafesin halen de altı kenarda duruyor. Yıkayacağım. Zaten oraya daha kuş atmadım. Atacak kuş da yok elimde. Ee, onları yani bakalım diğerlerini eşleyeceğim. Diğerleri tam istediğim yerdeler. Bazıları sadece yer değişecek ilerleyen zamanlarda. Onlar da şu anda kuluçkada olan kuşlar. O nedenle elleyemedim. Ee, öncelikle ben kuşları bilmeyenler için ufaktan böyle bir sıradan göstereceğim. Yerlerini en azından sizlere e, söyleyeceğim. Ve bunun ardından e, kuşları eşe atacağım. Bunlar zaten eşli. Bulut'un kızı ve Bulut'un oğlu. Bu da burada uyuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu dişi çok fena. Yemlikteki bütün yemi aşağıya indiriyor. Tabana indiriyor. Ee, ben de o yüzden bir süre böyle yerden yemesine müsaade edeceğim. Sebebi de şu. Ee, eğer yani ben bunları böyle yaparsam bir kabı da yere koyacağım. Şimdi zaten geldim ancak e, yanlarına gelebildim. Bir kap da yere koyacağım. Yerdeki kaptan da yiyecekler. Yere döktüklerini de yiyecekler. Bir toparlayacaklar. Ee, ondan sonra bu yemliğe koymaya devam edeceğim. Şu altını zaten görürseniz full yem. Yani ben eğer akıllı yemlikten yemiyorsa ya da döküyorsa böyle bir yöntem buluyorum kendimce. Ee, bunlar zaten tekrardan yumurtlayacaklar. Yuvalıklarına folluklarını yerleştireceğim. Temizlik yapacağım bir. O yüzden biraz beklemedeler. Bunun kapısı biraz açık kalmış. Buradan kaçabilirdi bu. Ee, şimdi ben şöyle bir deneme yaptım. Geçen burada bu rainbow var. Bu safkan violet olan. Renginden zaten belli ediyordur. Normal kuşlara göre de bayağı iri. Burada da bu turkuazım var. Şimdi arkadaşlar ben geçen günlerde bir deneme yaptım. Ee, bu erkekle dişisi hatırlarsanız yani şu violetle dişisi çok fazla böyle sıkı fıkı değillerdi. Bunun sebebini hemen söyleyeyim. Tüydeler. Ee, ve birbirlerine olan ilgileri biraz azalmıştı. Ben de aldım o violeti bunun yanına attım. Bu çok baskın ya. Tüy de dahi olsa kuş çiftleşmek için kur yapıyor. Ee, ben de madem öyle o zaman dedim yan, yanına atayım. Ee, ve sonrasında buradaki erkeğini hemen gördü. Tellere birbirlerine yapıştılar. Zaten ne kadar baskın olduğunu şu an görüyorsunuz. Hayvan çıldırıyor. Aynı şekilde bu da öyle. Kurlarına devam ediyor. Şu an yapmıyor ama gerçekten burada bayağı bir kur yaptığını gördüm. Şu üstteki falan da bayağı bir kur yapıyor. Sonrasında işte kuşların birbirleriyle anlaştıklarını çok güzel bir şekilde erkeğin kur yapıp baskınlık kurduğunu gördüm şu takımda. Bunun yanına attıktan sonra kıskançlık krizlerine girdi. Dedim tamam doğru yoldayız, sıkıntı yok. Ee, bunlar yumurtlayacak. Dişi de yumurta oluşumunu bekliyorum. Burada ise bebekler var. Onları bugün gösterebilirim mesela. Şimdi arkadaşlar tespit ettiğim bebekler var.
Buradan sonra zaten arkayı bir göstereceğim. Ee, arkadaşa verdiklerimiz e, ve ölenlerle beraber arkadaşlar elimizde bu kadar bebek kaldı. Bilginiz olsun. Ee, şu grilerin, ama ben bundan biraz şüpheliyim. E, genelde böyle sağlam ağır kuşlar, mesela erkek olacak bu. Sağlam ağır kuşlarda genelde benim hep bir sıkıntı oluyor. İnşallah bunda o sıkıntıyı yaşamayız. Bakalım şu an iyi gibiyiz. Gayet sağlıklı Allah'a şükür. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bir problem yok gibi ama her şey yerli yerinde. İnşallah bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Çünkü genelde hevesimiz son dakika gidiveriyor. Ee, burada diğer bir yavrum. Bu çek olmalı diye düşünüyorum. Ve yüzde doksan şunların yavrusu. Aynı şekilde yavrum ne yapıyorsun? Bu kırmızı göz arkadaşlar tek kaldı. Ee, en küçük kardeşleri ezildi. O yaşayacaktı aslında da ezilmiş. Aynı şekilde diğer yavrularından da kardeşlerinden de ezilenler var. Dişi mi erkek mi inanın bilmiyorum. Bir bakayım. Yani erkek olma ihtimali de var bunun. Erkekse çok iyi zaten. Şu an büyüyor bizim kel kafa. Maşallah kremin oldu. Şurada bir tane var. Bu dişi mi? Ya zaten arkadaşlar dişi isteyen bayağı var. Şu an için inanın erkek elimde çok fazla yok. Aha görüyorsunuz zaten olan yavruyu. Verdiklerimiz, ettiklerimiz, yuvalıklara kaydırdıklarımız falan ölenler derken bu kadar kaldı. Ee, burada da bir tane erkek sanırım bu. Tahminimce. İnşallah yanlış tahmin etmiyorumdur. Bu da ya Bulut'un ki mor gelecek gibi. Eğer mor gelirse şunların yavrusu. Yani bunlarınkinden bir tane, Bulut'unkinden, pardon pastellerinkinden bir tane kalmış oldu. İki tane. Mi? Yok. Evet, iki tane pastel, bir tane Bulut'un yavrularınkinden kalmış oldu. Şimdi arkadaşlar bunlar zaten şu anda yem savaşı yapıyorlar. Yemleri bitmişti. Yeni koydum. Ee, burada da Rainbow oğluma geçen dişisini attım. Bir denedim. Çok güzel anlaştılar. Bu zaten dişisiyle sürekli çiftleşen Japonesim. Ee, sezon sonu Japonesler gidiyor. Şu arkadaki jumbolar gidiyor. Ama bakın her zaman söylüyorum şunu, sezon sonu. Yani bana şu anda fiyat için yazmayın. Bir de ben benden ısrarla şehir dışı gönderim istiyorsunuz arkadaşlar. Şehir dışı gönderim yapmıyorum. Kesinlikle bunu üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Şehir dışı gönderimim yok. Kesinlikle yok. Yani hiçbir şekilde bir kerelik dahi olsa yok. Ee, bir defalığa mahsus istiyorsunuz. Yok yani arkadaşlar. Gönderim yok. Benim inanın başımı kaşıyacak vaktim yok. Şu an akşam bunlara gelişim benim saat on. on, on buçuk, on bir bazen değişiyor. Normalde daha erken bitiyor mesaim ama mesaiye kaldığım oluyor. Dosyalar bitmiyor falan filan. Ee, iş uzuyor. O yüzden hani dediğim gibi bayağı bir zorlanıyoruz. Şimdi bunları bir eşe atalım. Yani ben aslında şu kremino dişiyi de eşe atmak çok isterim ama onu atacak erkek yok elimde. Ee, şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. İlk önce arkadakileri atacağım. Yani şu Japones dişi ve şuradaki rainbow dişiyi. Yani bunlar var. Tek yemlikle çok fena kavga ediyorlar. Diğer yemliğin de altı yok.
Onu nasıl yaparız? Ona bir çözüm bulmak lazım ama bu hafta sonu ancak olur. Şuna bakar mısınız? Maşallah jilet gibi oldu. Güzel bir damızlık. Şimdi öncelikle bir kuşlarımızı yakalayalım. Ee, buradaki kaosu bir azaltalım. Japones bingo arkadaşlar. Bu yakalandı. Şöyle göstereyim. Benim deli kızım. Arkadaşlar bu arada çift kanat çift tepe. Çok felaket bir şey. Kırmızı göz yavru veriyor bunlar. Yakalayamadık ama. Evet. Şöyle bir attık bakalım. Şimdi isterseniz hemen yanındakileri de bir eşleyelim. Bunlar da ondan bir hemen seslerinden coşsunlar. Diğer violet dişimizi de yakaladık arkadaşlar. Bir saniye hemen bir atalım. Tam tutamadım ama inşallah ne telefon düşer ne diş kaçar. Evet. Şimdi bunları bir eşledik. Renkler falan muazzam. Güzel yakıştılar. Tam ışıktan belli olmuyor ama nasıl netleyebiliriz? Şöyle bakın, erkek de burada. Gayet güzel anlaşıyorlar. Bunlar ne durumda? Dişi yemliğe gitti. <laughs> Orada yem yiyemedi ya, dişi yemliğe gitti. Şimdi e, bunları şöyle bir göstereyim. Biraz uzun olacak bu video. Bunlar iyi ya. Hemen bakın, görüyor musunuz nasıl kurlaşmaya başladılar. Biraz müsaade etsem, geçen gün bunları da denedim. Biraz müsaade etsem dişi hemen yuvaya gidecekti. Müsaade etmedim. Bugünü bekledim özellikle. Ee, ama artık hani eşleme zamanı, vakit geçiyor. Dinlendiler de. Şimdi buradan toplamda kırmızı gözü, D F'yi, e, Fallow'u, bir de gri erkeği. Toplam iki, e, dört, dört tane falan kuşu. iki, dört, evet dört tane kuşu eşe atacağız arkadaşlar. Şimdi onları toplu bir şekilde eşleyelim. En son rainbow'ları bırakacağım. Evet, hemen eşlemeleri yaptık. Şimdi bakın bunlar anlaştı hemen. Bunlar zaten eşlerdi. Ee, şunları attım. Kırmızı göz bayağı yanaştı Lutino'ya. Bu çok güzel bir şey. Onun dışında ooo Fallow neler oluyor? <laughs> Fallow bakalım neler yapacak. Belki bununla kırmızı göz gelir ya. Diğeriyle gelmedi ama ben asıl şeyden korkuyorum. Acaba diyorum bu e, dişinin genlerinde yeşil falan mı var? Ee, baskın geldi. Ee, yavru konusunda, Fallow'la yavru konusunda hani kırmızı göz gelmemişti ya. Acaba dedim baskın mı geldi? Bir korkum o yönden. Yoksa başka bir korkum yok yani. O dişi gerçekten sağlam bir dişi. Burada kuyruk mu kaldırdı bu ya? Yok. <laughs> Bu da yeme koştu hemen. Bugün yemleri bitmiş bunların ya. Vallahi ben gelene kadar haliyle geç geldik bugün. İstisna yaşadık. Bu yulaf yiyememiş. Salmaya vermiştik, demek ki ona yedirmediler. Bunlar da evet, dişisi yine yemde. Vallahi bugün galiba dişilerde <laughs> bir açlık problemi mevcut. Onun dışında ne kaldı? Rainbow'lar kaldı. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Net çiftleşecekler. Bakın mesela. Oo, bunlar da bayağı.
Ya kıyamıyorum arkadaşlar. Jumbolara kıyabilsem satacağım. Ama ben mesela sezon sonuna şu arkadaki dediğim takımı bir ihtimal, bakın düşük de bir ihtimal olsa belki bunlar. Ee, mesela Japonesler. Mesela Japonesleri göstereyim hemen. Nasıl anlaştıklarını görün siz. Bunlar. Hani bunları diyorum full şey yapayım. Göndereyim. Ve yerlerine misler gibi rainbow takımlar alayım. Jumbo'muz yine elimizde olsun. Ama rainbow'umuz da bol olsun. Onu istiyorum aslına bakarsanız. Ee, buradaki turkuaz erkeğin dişisi şurada yeşil olan. Şöyle bunu ayarlayalım. Onun dışında Violet'in dişisi de şu, onun dışında kalanlar da zaten teklemeler. Arkadaşlar ölen jumbo erkeğimin dişisini vereceğim. Yani kırık jumbo ayarında bir dişi aslına bakarsanız. Ee, öyle ufak tefek bir dişi değil. O nedenle dediğim gibi hani öyle e, şu anki piyasaya göre vereceğim. E, diğerinin altında kesinlikle gitmeyecek. Buna emin olabilirsiniz. E, zaten kanında kırmızı göz var. Albino D F yavrular da veriyor ekstra olaraktan. E, yavruları oldukça iri boyutlu. Mesela şundan örnek vereyim. Şu jumbo kırığı erkekten örnek vereyim. Şu aşağıdaki dişiden bahsediyorum. Burada görüyorsunuz oldukça iri. İri kıyım bir dişi yani. Neyse şimdi onu bırakalım. Şunu yakalayayım ben hemen bir. Ee, diğer violetle beraber hemen eşya atalım. Evet, asıl cümbüş başladı. Ben şimdi şuradan görmek istiyorum. Bunlar zaten net. Şöyle taraftan göstereyim. Bakın karşıda da diğer violetler. Bunlar net çiftleşir. Bu kadar baskınlığa karşı bence bu dişi dayanamaz. Ama benim aklımda başka şeyler de var. İlerleyen günlerde, ilerleyen dönemlerde, senelerde. Ee, bu erkeğe nasip olursa eğer arkadaki benim kendi violet dişim vardı ya, şunların yavrusu. Onları diyorum atayım. Ee, o dişiden kızgın olanı atayım, arkadaki erkeğe attığımı. Değiştire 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 artık ee, dişileri bakalım ayarlarız. Onun dışında şurada bir kurlaşma mevcut. Arkadakilere bir bakayım. Oo, rainbow coşmuş, bir saniye. Hemen gösterelim onu da. Bakın görüyor musunuz? Ben, ben gösterince hemen geri çekiliyorlar. Ama olur da bir çiftleşme yakalarsak hemen sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama bunlar iyi ya. Hani ben sıkıntı yok, memnunum bunlardan. İyi bir takım çıktı ortaya. Onun dışında bunlar galiba yarın sabaha kadar <laughs> çiftleşirler. Ee, onun dışında bir bakayım. Dişi burada yuvayı arıyor. Bakın görüyor musunuz? Yuvaya gidecek. D F dişi. Bakayım onun dışında var mı? Arkadan ne haber? Oo. Dişi nerede? Dişi de yuvaya gidiyor sanırım.
Onun dışında başka var mı bakayım. Ha, bundaki e, yumurtayı da size söyleyeyim. Yumurta var. E, oluşumu var aslında bakarsanız. Tam net bir şey yok. E, oluşumu var ama hani daha yumurta kesin oluşmuş diyemiyorum maalesef ki. Onun dışındaki takımları da ufaktan bir göstereyim arkadaşlar. Ya zaten bunların çoğunun çiftleşeceği net bir şekilde belli. Mesela burayı göstereyim. Burada dişim toplamda dördüncüyü mü? Üçüncüyü yumurtladı. İki tanesi yeşil rainbow'ların. Ee, neden buraya kaydırdım? Onu da söyleyeyim. Altında iki tane yavru var. Onları büyütüyor. Onlar çok kakalamışlar yumurtaları. Ben de çıktıkça altına koyacağım tekrardan. Şu an bebekleri büyütüyor. Ama yavruların ne olduğunu inanın bilmiyorum. Yani rainbow mu ne, hiçbir şey, hiç fikrim yok. Bunların yavrusu değil, onu biliyorum da. Ama bunların yavrusu da nasip olursa bir üç beş güne kadar çıkar tahminimce. Artık hayırlısı. Bu arada bu erkek de bayağı kurlaşıyor dişiyle. Ya bunlar zaten net yumurtlayacak da arkadaşlar, dişi acayip kalıplı. Allah nazarlardan saklasın. O arkada gösterdiğim yavru da zaten e, kalıbını anneden almış. Muhtemelen. E, çünkü oldukça iri. Eğer bilmiyorum, yani Allah izniyle bir sıkıntı olmadan büyürse yavru artık çaresine bakacağız. Bir karar vereceğiz. Çünkü çok fazla gri besledik. Şu zamana kadar çok fazla gri kuş ürettik. Ee, artık biriktirmek istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Klasik renkler, gri de, gri de dahil olmak üzere klasik renklerin hiçbirini istemiyorum. Sarı yüz olur, parçalı olur. Hani onların altından bazen gri bile verse kabulüm. Önemli değil ama amaç farklı renkler. Evet, bunlar bu arada sanırım tamamıyla işi hallettiler. Yakında bunlar çiftleşirler hemen. Zaten eş kuşlar, yumurta veren kuşlar. Şunlar ilk defa eşe atıldı. Daha önce atmış mıydım acaba eşe ben bunları ya? Denedim mi hiç hatırlamıyorum inanın. Denesem ama hatırlarım. Muhtemelen atmadım ben bunları. Oh, bir kuyruk kaldırma peşine kavga. Dişi çok kızgın, erkek üzerine gidiyor ama yeteri kadar olmadığı için dişi vuruyor. Bunlarda çok fazla bir hareketlenme yok. Zamanla belli ederler, öyle bekliyorlar. Manyak manyak. Ama bunlarda var. Bunlar biliyorsunuz eş kuşlar. Dişi artık çiftleşmek istiyor. Çok ağır tüydeydi, halen daha öyle. Ama halen daha çiftleşmek istiyor. Belki hani bu eşleşme durumu bunları tüyden çıkartır diyerekten bir umut. Bakalım, eşledik. İnşallah yüzümüzü kara çıkartmazlar. Allah maşallah ya. Lütfen siz de maşallahlarınızı esirgemeyin. Artık yani bayağı bir ölümde yaşadık yavrularda. Bir duralım. Artık ilerleme zamanı. Şu bileziklerimizi bitirelim. Yenilerini sipariş edelim. Bu kızım ne yapmış? Bu kızımda da beş yumurta var arkadaşlar. Bakın şu da Rainbow'un ilk yumurtası. Kendi kendine doldurdular vallahi, hiçbir şey yok. Şunları da gösterelim.
Bu arada e, Lutino erkek tüyü de, onu da belirteyim arkadaşlar. Şu erkeğin benim tüyü de. O nedenle dişi hiçbir şekilde kur yapmıyor. O yüzden onu mazur görüyorum. Çünkü buraya geldi geleli ağır tüye ilk defa giriyor. Hani o yüzden hiç problem yok. Bir tanecik yavrusunu alabildik. Sağ salim yeme düşürebilirsek eğer, şu dişiyle beraber almıştık. Dişinin ne kadar kızgın olduğunu da görebiliyorsunuzdur umarım. Yani atsam yine ürer onlar da. Çünkü bir kez inadını kırdım. Yine ürerler de işte zorlamak istemiyorum. Fallow'la devam edeceğim. Peşine de arkadaşlar planımı hemen size anlatıp videomu kapatayım. Biraz da şu tarafları göstereyim. Şimdi şöyle, ben sezon sonunda fallow dahil dediğim gibi az önce, yani videoda ile önceki dakikalarda söylediğim birkaç tane takımımı göndermeyi planlıyorum arkadaşlar. Griler konusunda emin değilim. Ama onlar da bu kadroya dahil olabilir. Emin değilim. Şunları da gösterelim. Ee, o konuda lütfen ısrar etmeyin. Çünkü elimde şu an satılık olarak bir tek Jumbo kırığı ayarında bir dişi var. O da siz bu videoyu izleyene kadar ki stok video olduğu için satılabilir. Ee, o yüzden yani muhtemelen de satılmıştır siz bu videoyu izleyene kadar. Satılmamışsa da yavrusuyla eş yapıp böyle satmayı e, planlamışımdır. Öncelikle ondan da bahsedelim. Ee, o dişiyi dediğim gibi şu an için verebilirim. Ama satılmış olabilme ihtimali her zaman göz önünde bulundurun. Onun dışında son detaylı bilgilerimi vereyim. Arkadaşlar şurada bir tane dişim var arada, görüyor musunuz mavili? Şu. Onun kanadına annesi saldırmıştı. Tüyleri uzuyor. Ee, kalın tüyler biraz zor uzar. O nedenle zaman alıyor. Onunla şu erkek güzel anlaşıyor. Bakın şu ikisi güzel anlaşıyor. Erkek jumbo kırığı, dişi çek. Boyutlardan bellidir zaten iriliği erkeğin. Aynı şekilde dişinin de iriliği belli. Ee, boyutu pardon belli. İriliği demeyelim ona. Onlar e, güzel eş anlaş yani anlaşıyorlar şu an için. Ha, derseniz ki ben alıp takım olarak beslerim, sıkıntı yok. E, dişinin kanat tüyleri şu anki pozisyonundayken uygun bir rakama vereceğim. Erkek eski yani normal fiyatına gidecek. E, ama onun dışında dişiyi kesinlikle arkadaşlar şu anda bu aşamadayken uyguna vereceğim. Her kanatlar düzelir. E, eski jilet gibi haline alır. Aynı şekilde vereceğim. Size gelince kanatlar düzelmez mi? Öyle bir kanun var. Hayır, yok. Özel bir bakım uygulamıyorum. Sadece uzaması gerekiyor. Çekilmiş kanat gibi düşünün. Tüy gibi düşünün. Ben de mesela tüyleri çekince hemen o şekilde uzuyor. Arkadaki sarı kuşun da kuyruğunu deforme etmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Çektim uzadı. Bakın şu kuş. Painted. Ee, kanatlarını aynı şekilde anne kurbanı çektim uzadı. Arkada bir, bir tane daha erkeğim var. Onunkini de çektim uzuyor. Uzasın, buraya dahil edeceğim. Ee, bununkiler de uzuyor mesela. Uzamayan kuşun kanadı kuyruğu uzuyor şu anda. Hani dediğim gibi uzamaz diye bir şey yok. O iki kuşu vereceğim. Ee, onun dışında bakın şu arkadaki sarıyla muhtemelen ki painted. Benim az önce gösterdiğim o jilet gibi oldu dediğim painted'ı vereceğim. Zaten başka da kuş kalmıyor vereceğim.
Jumbo burada. Diğer jumbo maalesef öldü, dişi olan. Ee, erkek olan duruyor. Ona bir tane yani toparlarsa kendine ayarlarım dişi yanına. Toparlamazsa canı sağ olsun, öyle takılır benimle. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, durumlar bu şekilde. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani kuşlar yakında çiftleşecek durumdalar. Bir kısmı kirli olduğundan dolayı mazur görüyorum. Onun dışındakiler her türlü zaten yola gelecektir. Ee, genel olarak yavrularımızı da gösterdik. Araya sıkıştırdık. Arka tarafı da çok fazla gösteremedik ama şöyle bir gösterelim, videoyu bunlarla bitirelim. Şöyle. Bunlar birbirlerinden kızışaraktan e, yola gelecekler. Benim merak ettiğim takımlarımdan biri budur. Bunların altından neler geleceğini inanın çok merak ediyorum. Çünkü dişi safkan, e, erkek de safkan diyebiliyorum. Çünkü kardeşleri de bendeydi biliyorsunuz. Ve hepsi rainbow'du. Sıkıntı yok. Hatta bir kardeşi daha halen daha bende. Ee, yani bu kuşlar gerçekten sorunsuz, problemsiz kuşlar diyebilirim kan bakımından. Ee, takım olarak konuşuyorum. Ee, İnşallah bakalım güzel de yavrular verirler bize. Onun dışında bunlar zaten bizim eş kuşlarımız, yakında da yumurtlayacaklardır diye tahmin ediyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.